Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Pazar günü iki e, Cumhurbaşkanlığı seçimimiz var. Ee, sizce e, Erdoğan mı kazanır, Kılıçdaroğlu mu?
Bilmiyorum. <laughs> Gönlümden geçen evet bir aday var ama arzu ederim o kazansın.
Söyleyin lütfen.
Umarım Kılıçdaroğlu kazanır.
Neden Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını istiyorsunuz?
Yani iyilik, güzellik, huzur için. Huzur.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Nereden seyredeceğiz?
Yolu kapatma.
Gel abi şöyle kenara.
Buyur abi.
Şöyle şöyle gel abi.
Geldim abi. Beni meşhur mu yapacaksın abi? Buyur abi.
Baba hangi Cumhurbaşkanı adayı kazanır? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını istiyoruz abi. Baksana şu halimize.
Eyvallah. Neden Kılıçdaroğlu abi?
He?
Neden Kılıçdaroğlu?
Bir deneyelim ya. Yeter artık. Yetmez mi? Yeter.
Neler değişir peki abi Kılıçdaroğlu kazanırsa?
Değiştirsinler, hepsini kökünden değiştirsinler abi.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim. Seçimlerinde Kılıçdaroğlu mu kazanır, Erdoğan mı?
Bunun için yorum yapamayacağım. Herkesin özgür iradesi, özgür iradesine de herkesin karışılma gibi bir durum söz konusu değil.
Peki kimin kazanmasını istersiniz siz?
Ee, şu an için yorum yapamıyorum açıkta ama e, İzmir <laughs> Kılıçdaroğlu diyelim.
Neden peki Kılıçdaroğlu efendim?
Kılıçdaroğlu. Ee, ya yenilik diye düşünüyorum yani.
Peki kazanırsa Kılıçdaroğlu ülkede neler değişir?
Neler değişir? Bunu zamanla göreceğiz diyorum. Zamanla göreceğiz.
Umutlu musunuz? Umutlu musunuz?
Tabii ki umutluyuz. Umutlu olmasak hayat devam ediyor sonuçta.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Yani şu anki pahalılığa baktığımız zaman gidişatı iyi görmüyoruz. Dilerim ülkemiz için en hayırlısı, en iyisi kim olacaksa o olur.
Kimi istiyorsunuz siz?
<laughs> Ee, söylemeyeyim, içimde kalsın.
Peki tamam. Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Gel gel, kime oy vereceksin? Şu arkadaş, şu arkadaş, şu arkadaş.
Ne haber abi? Nasılsın?
Şuna sağ ol.
Kim abi?
Şuna iyi, o sizden gel.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Nasılsınız? İki saniye dur abi.
O değil ya şu an.
Pazar günkü yapılacak, yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan mı kazanır, Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden efendim? Bir saniye durun, gitmeyin.
Hak, hukuk, adalet işte, başka bir şey yok.
İstiyorsunuz. Peki neler değişir Türkiye'de Kılıçdaroğlu kazanırsa?
Evet, aynen.
Gitme baba, size de soracağım.
Yani özgürlük en güzeli. Özgürlük gelecek.
Eyvallah, sağ olun. Buradan seyredeceksiniz YouTube'dan. Merhaba babacığım, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Evet abi, pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacak. İkinci tur Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Adalet, hukuk, verdiği sözlerin yarısını yapsa Türkiye ihya olur.
Eyvallah baba. Nereden seyredeceksin abi? Nereden? Bak burada yazıyor.
Ege T V.
Ege T V değil, Egenet T V YouTube'dan. Evet.
Evet baba merhaba, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, hoş geldin.
Nasıl gidiyor babacığım?
Çok şükür.
Abi pazar gün e, ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak. Ülkemiz için hayırlısı olsun şimdiden diyelim, kim kazanırsa kazansın.
İnşallah.
Sizin adayınız kim abi? Kim kazansın istiyorsun?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Ee, yirmi bir yıldır bir değişime gerek var. Değişmesi lazım.
Evet.
Ee, bazı Türkiye Cumhuriyeti bazı şeylerini kaybettiği için Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını istiyorum.
Bazı şeyler derken bazı değerlerini mi kaybetti demek istiyorsun abi? Neyi kaybetti?
Tabii milli, milli, milli değerlerini kaybetti.
Milli abi. Evet abi.
Onun için e, kesinlikle kazanması lazım. E, Atatürk Cumhuriyeti tekrardan eski çizgisine girmesi lazım. Türk ordusu dünya çapında tekrardan dünya çapında tekrardan o caydırıcılığını kazanması lazım.
Eyvallah.
Güvenlikte o caydırıcılığını kazanması lazım.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ne kazanacak belli ya.
Söyle baba.
He, yani Erdoğan kazanacak. Kim kazanacak? Erdoğan kazanacak.
Erdoğan kazanacak neden abi?
Ha. O kadar cevap veremem. Bak şimdi işsiz kalacağım burada.
Diyorsun. Niye kalsın?
Ya, ya çalışıyorum abi, olur mu, işsiz kalırım.
Abi bir şey olmaz abi.
Gözünü seveyim ben.
Allah Allah.
Hayır abi.
Eyvallah peki abi sen.
Konuşmayacağım.
Neden?
Bu memleket neyi hak ediyorsa onu yaşasın.
Eyvallah. Evet hocam sendeyim, geldim. Ne diyorsun abi? Kılıçdaroğlu mu kazanır Erdoğan mı?
Reis abi. Reis, reis abi.
Neden abi? Neden?
Başkası yok.
Abi neden? Neden?
Nedeni yok.
Yok, nedensiz.
Seviyoruz abi.
Seviyoruz. Hastasıyız.
Hastasıyız.
Ben de çok severim kendisini abi. Sen ne yapıyorsun abi?
Hastasıyım.
Hastasıyım diyorsun abi.
Duruşu yeter baba, reis, baba, Erdoğan.
He? Ölüsü mü yeter?
Evet, dirisi yeter, duruşu yeter.
Ha, duruşu yeter.
Tabii ki duruşu yeter, duruşu yeter.
Çok güzel duruyor abi ya. Çok yakışıyor ülkeye. Değil mi abi?
Abi her tarafa, dünya devletlerinin karşısında ezik durmuyoruz artık. Allah'a şükür.
Hiç eğilmez abi.
Allah'a şükür, gidiyoruz.
Bir tane, bir kere bile eğildiğini görmedim abi ben.
Görmedik abi, görmeyiz de.
Dimdik adam.
Allah da göstermesin.
Helal olsun.
Böyle.
En büyük cumhurbaşkanı.
En büyük Cumhurbaşkanı Erdoğan yok, gelmez.
Yok başka gelmez. Bir tane yok onun gibi çıkmaz yani.
Yok, çıkmaz.
Değil mi abi?
Tabii ki.
Eyvallah baba. Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi memleket için hayırlısı kimse o olsun.
Kim sizce? Kim olabilir? Kim olmalı?
Halk bilir onu. Halkımız bilir.
Abi senin fikrini sormak için geldim.
Benim fikrim kendime saklayayım onu. Sağ ol, teşekkür ederim.
Peki abi sen nasıl istersen. Merhaba hanımefendi, iyi pazarlar. Nasılsınız? Hemen abimi uzatayım.
Kılıçdaroğlu ya ne bir artık Erdoğan mı kaldı?
Neden abi?
Erdoğan öldü.
Abi neden Kılıçdaroğlu?
Memlekete huzur gelsin, bereket gelsin. Yarın pazartesi gününü görebiliyor musun?
Eyvallah. Merhaba hanımefendi. Röportaj yapıyorum, röportaj.
Buyur.
Pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimini Kılıçdaroğlu mu kazanır Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden abla?
O hak ediyor da ondan.
Kokuna kadar kuş.
O hak ediyor da ondan.
Hanımefendi merhaba, iyi pazarlar, nasılsınız?
Teşekkürler.
Pazar günkü yapılacak olan seçimi kim kazanır? Kılıç...
Teşekkürler.
Evet. Evet hanımefendi sizdeyim, merhaba. Beyefendi deyim. Neden abi? Hanımefendi deyim o zaman. Merhaba. Nasılsınız, iyi pazarlar?
İyi pazarlar.
Evet, pazar gün seçim var. Çok önemli bir seçim.
Vallahi yani adil olursalar sayımlarda Kılıçdaroğlu kazanır.
Türkiye'nin kaderini belirleyecek. Neden Kılıçdaroğlu kazansın istiyorsunuz efendim?
Art ya Kılıçdaroğlu'nun da derdinden deli olmuyorum ama tek adam rejiminden bıktık, usandık.
Ne değişir ülkede kazan?
Küfürden bıktık, usandık. Hakaret işitmekten bıktık, usandık. Alın bunu, götürün bunu, getirin bunu, diktadan usandık. Ben e, Kılıçdaroğlu'nu oylamıyorum. Ben bu sistemi oyluyorum. Erdoğan gitsin diye Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. İyi pazar.
Ben kim kazanır bilmiyorum ama memleketin durumu ortada.
Kimin kazanmasını istiyorsunuz efendim?
Yani mevcut
Geç babacığım.
mevcut düzeni görüyoruz.
Evet.
E, mutlaka değişmesi lazım artık bu düzenin.
Peki abi, e, Kılıçdaroğlu kazanırsa ülkede ne değişir? Neler değişir? Siz nelerin değişmesini istiyorsunuz?
Yani şimdiden şimdiden kestirmek zor ama mevcut düzeni tabii ki
Geç ablacığım.
mevcut düzeni tabii ki e, iyi görmüyoruz.
Eyvallah.
Yani başkanlık sistemi bir kere bitmesi lazım. Demo- demokratik bir şekilde parlamenter sisteme geçilmesi lazım.
Parlamenter sistem mi e, daha mı iyi olacağını düşünüyorsunuz acaba?
Evet, gayet tabii. Demok eğer demokrasi varsa bir ülkede parlamenter sistem olması gerekir bence.
Eyvallah. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İnşallah Kılıçdaroğlu olsun.
Neden?
Yani her şey ortada.
Diyorsunuz.
Evet.
Neler değişir? Gitme hanımefendi. Neler değişir Türkiye'de Kılıçdaroğlu?
Bir tek şey değişse bile her şey değişir.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Nereden? Çok teşekkür ederim. Çok uzaklardan geldim sizlerle röportaj yapmak için. Kılıçdaroğlu mu kazanır, Erdoğan mı?
Ee, Kılıçdaroğlu kazanacak ama diğeri de sahtekarlıkla kazanacak.
Ne haber Yılmaz?
Yani e, oy oranını, evet aynen öyle.
Hı, hırsızlıkla, üçkağıtçılıkla.
Ne dedin abi, anlamadım.
Kılıçdaroğlu kazanacaktı. Ötekiler sahtekarlıkla. Oy verecekler.
Evet.
Ben daha fazla konuşmayalım artık. Yarın hapse gitmeyelim.
Kılıçdaroğlu kazanırsa, Kılıçdaroğlu kazanırsa neler değişir Türkiye'de abi?
Her şey, her
Oo.
Tek tek alayım, tek tek alayım, tek tek.
şey.
Özgür olacaksın, özgür. Özgür olacaksın. Bak şurada bir şey, taze fasulye kilosu elli lira. Bu taze fasulye orada yetişiyor. Ama onun fiyatı on lira düşecek. Et, et oldu üç yüz, üç yüz seksen lira. Et o zaman olacak iki yüz iki yüz elli lira. Çünkü biz üreteceğiz yani. Her şey bizden kaynaklanacak.
Eyvallah.
Onun için diyoruz.
Ee, yani tek e, adam olmaması çok güzel. Kendi başına karar veremeyecek. Bu her şeyiyle Türkiye çok daha güzel olacak.
Yani parlamenter rejim olacağı için güzel olacak. Parlamenter rejim olacağı için güzel olacak yani.
Çocuklarımız için, geleceğimiz için Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
Neden
Değişiklik olsun. Yeter gari.
diyorsunuz? Peki neler değişir Türkiye'de Kılıçdaroğlu kazanırsa?
Her şey değişecek.
Umutlu muyuz?
Çok umutluyuz.
Teşekkür ederim. Nerede?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Ee, arkasında daha çok e, oy var diye tahmin ediyorum.
Evet. Kazanırsa neler değişir abi ülkede?
En basitinden adalet kavramı değişir diye düşünüyorum.
Eyvallah. Ekonomi ne olur abi? Tarım ne olur?
Tarım biraz yoluna girer ama ekonomi uzun sürer.
Eyvallah. Peki parlamenter sisteme geçilirse ülke çok daha iyi idare edilebilir mi sizce?
Geçilmese daha iyi olur.
Neden başkanlık sistemi devam mı etsin?
Hayır, bir beş yıl.
Ha.
Ülkeyi toparlayana kadar.
Eyvallah.
Ondan sonra.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
İnşallah Kılıçdaroğlu kazanır diye ümit ediyoruz.
Neden efendim?
Değişiklik istiyoruz.
Bir dakika abi.
Değişiklik istiyoruz.
Evet.
Değişiklik olsun.
Peki Kılıçdaroğlu kazanırsa ülkede, ülkede neler değişir?
Yani bir deneyeceğiz, göreceğiz bakalım. Yani neler değişir diye kesin bir şey söyleyemiyorum.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Abi adam ülkeyi ilerlere götürdü.
Neden abi?
Yaptı yani sonuna kadar Erdoğan abi.
Neden abi?
Abi adam yapıyor yani. Her şeyi yapıyor.
Ne yapıyor abi?
Nasıl ne yapıyor? Daha ne yapsın abi?
Abi söyle yok bize abi.
Ülkeyi ilerlere götürdü. Daha yapmadığı bir şey mi kaldı? Söylediği her şeyi yaptı.
Aynen öyle. Doğru, doğru söylüyorum vallahi.
Tabii ki Erdoğan.
Katılıyorum sana.
Evet, evet.
Evet. Her şeyi yaptı amcam.
Evet abi.
Gerçekten yaparsa Erdoğan yapar. Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz. Heyecanlıyız.
Eyvallah.
Geliyoruz.
Pazar gününü heyecanla bekliyoruz. Kim kazanır pazar günkü seçimi? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yani umudumuz Kılıçdaroğlu, inşallah Kılıçdaroğlu alsın. Umut ediyoruz.
Neden Kılıçdaroğlu efendim?
Sahtekarlık olmazsa Kılıçdaroğlu kazanır, öyle söyleyeyim yani.
Kazanırsa neler değişir ülkemizde?
Kim kazanırsa?
Kılıçdaroğlu kazanırsa ülkemizde neler değişir?
Ya bir kere özgürlüğümüzü elde edeceğiz. Özgürce konuşabileceğiz. Hapse atılma korkusu yaşamayacağız. Herkes dilediğini konuşup söyleyebilecek. En önemlisi bu bence.
Eyvallah.
Gerisi zaten düzelir her türlü birlik olursak.
Teşekkür ediyorum.
Ben
Ortada.
Neden abi?
He?
Neden?
Bu millete güven olmuyordu ondan.
Diyorsun. Eyvallah. Hemen hanımefendi diyeyim merhaba. Almayayım diyorsun. Kaçıyor be.
Kazanır. Bence başa başta her ikisi de olabilir.
Ama birinden biri kazanacak yani. Bir oy farklı bile olsa birisi kazanacak.
Kuş, kuşkusuz, kuşkusuz. İkisi de şey olabilir.
Siz kimin kazanmasını istiyorsunuz babacığım?
Yani bana kalırsa Kılıçdaroğlu kazansın ama ben
Neden abi Kılıçdaroğlu?
yani bir değişmek lazım, değiştirmek lazım.
Çok mu oldu?
E, tabii çok oldu.
Uzun oldu değil mi?
Çok çok.
Eyvallah. Peki abi Kılıçdaroğlu kazanırsa ülkede neler değişir?
Bilemiyorum. Her şey değişir herhalde.
Peki Erdoğan kazanırsa neler olur ülkede, neler değişir?
Ya daha iyi olmayacağı kesin.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ediyorum. Erdoğan mı kazanır Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan kim ya? Kılıçdaroğlu kazanır.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Denenmiş, denenmiş bir daha denenmez. Bunu yirmi senedir denedik, suyu çıktı.
Eyvallah.
Kokusu çıktı, yeter.
Aynen.
yüz elli lira şu ne var burada, bakar mısın sen? Baksana şuraya. Kaç para sen, sen şu fasulyeye baksana. Tarımı bitir, hayvancılığı bitir, her şeyi bitir, ondan sonra çık. Ben Müslümanım, yok öyle bir şey. Kaç tane fabrika satıldı bu ülkede? Kaç tane fabrika satıldı bu ülkede?
Baba Atatürk bak.
Bana bak.
Atatürk kırk sekiz tane fabrika kurmuş. on, on beş senede Cumhuriyeti ilan ettikten sonra.